Al.
Sana iş çıktı.
Bağ mı?
Bir ara Serpil Hanım'ın evine kadar gideceğim.
Ben mi? Serpil Hanım'ın evine gideceğim, değil mi?
Dedik ya işte.
Olur. Serpil'e gideceğim.
Dur lan! Mevlüt varmış. Biz de şeker yaptıralım bari. Hocalara büyük kutu yaptır.
Olur, yaptırırım. Hemen gideyim mi?
Dur! Oğlum! İnci değil, ikindiden sonra.
Sen de geleceksin değil mi bey?
Allah esirgesin.
Canım, kır şu şeytanın bacağını. Ne olur gidiversen yani.
Kes, benim öyle insanlarla işim yok.
Ama para gönderiyorsun.
Aziz biraderimin ruhu hürmetine, senin aklın ermez.
Ermez değil mi? <laughs> Şimdi ben Serpil Hanım'ın evine gideyim mi?
Ne biçim şoko partisi hazır değil mi?
Şimdi hazır getiriyorum. Çikolata hazır.
Efendim, burası.
Öyle ya, yerini unutmuşum uğursuz evin.
Çok iyi yaptınız bey, sevaba giriyorsunuz.
Ha bir de şunların yüzünü görmek olmazsa. Neyse sen burada bekle, bir dua edip gelirim.
Baş.
Oo, kimse yok mu? Allah Allah, Mevlüt nerede ki acaba?
Bura nere lan? Vay it oğlu it! Lan bu ne? Lan yıkılın lan karşımdan! Lan tövbe estağfurullah!
Ne oluyorsun amca bey, sen de katıl partimize, ne kaybedersin sanki?
Ay namussuzum! Kaşif diye lan azgınlar, ahlaksızlar! Kuduz köpekler! Bak ulan!
Amca! Hayır, hayır! Elini sürme bana, bırak!
Dur canım!
İstemiyorum!
O ne? Serpil! Sen ha? Yürü bakalım!
Yapmayın amcacığım, durun, beni nereye götürüyorsunuz?
İnci görürsün edepsiz, yürü!
Amcacığım yapmayın, ne olur utanırım!
Yürü dedim! Al bu kızı iyice bir muayene, sağlam mı, çürük mü diba, hadi bakalım,
Ama amcacığım,
Gel kızım,
hadi
ayıp!
gel, gel bakayım, gel.
yürü! Ayıbı bilin mi ki sen? Namussuzlar, gül gibi kızımın ırzına geçtiler.
Geçerler bey, geçerler.
İnşallah bir şey olmamıştır.
Olmaz olur mu bey? Hele bu devirde! Günde en az 10 kız muayeneye gelir, daha sağlam çıkan olmadı bu evden.
Sus be kadın, yüreğime indireceğim.
Sen dua et de, kaybettiği sadece kızlığı olsun.
Ya başka ne olurmuş ki?
Ya bir de karnını şişirdilerse?
Sus be kadın, ağzını hayra aç.
Hepimizi dövdü, arkadaşlarıma nişanlıma rezil olduk.
Vah yavrum vah! Serpil nerede?
Bilmem, saçından sürüyerek götürdü.
Eyvah! Öldürecek, kesecek kızımı!
Başımıza gelene bak!
Heriften meteli kalamayız artık.
Ne yapacağız şimdi? Bilmem, yandık!
Kızınızın günahına girmişsiniz. Hiçbir şeyi yok yavrumun ya, öyle öyle.
Ya hele şükür.
Amcacığım!
Daha bitmedi, düş önüme yürü!
Abla, söylesene bu adam nereye götürdü kızımı?
Tımarhaneye!
Aman abi, biz burada kan ağlıyoruz!
Daha çok ağlarız. Hele moruk paraları bir kessin bakalım.
Mevlüt bitti mi? Çok acıklıydı galiba. Çok. Allah kabul etsin. Amca bey gönderdi.
Al canım. Al. Al, sevaptır ya. Sen yemezsen senin yerine ben yerim. Allah kabul etsin. Al.
Ben çok severim, iki tane ver.
Fazla yok, ötekilere yetmeyecek.
Çingenelik etme, ver işte.
Ötekilere yetmeyecek. Beni de ağlattınız. Al.
Şerefine dostum.
Afiyet olsun. Serpil Hanım nerede?
Ya, o deli götürdü kızımı.
Nereye götürdü?
Serpil'im nerede diyorum?
Lan ben de burla!
Anneciğim! Yavrum!
Çekil diyorum, çekil!
Aa, ayıp ayıp, nihayet yengenizim canım ha!
Yengeymiş, yengeçler götürsün seni!
Sakin ol birader!
Birader deme bana! Yedirdiğim ekmek hepinizin gözüne dursun! Lan bu muydu sizin mevludunuz? Bu evde neler oluyor ha, değil mi oğlum?
Çocuklar parti vermişler.
Parti gibi parça parça olun hepiniz! Lan sizde hiç din iman yok mu? Kardeşimi mahvedip geberttiniz, hainci de kızını mı rezil edeceğiniz? Lan savulun başımdan, yoksa bir kaza çıkacak elimden, savulun! Sizlerde ırs, namus, edep, haya yok mu lan? Sizi şu evden atsam ne dersiniz ha? Ne diyeceksiniz?
Aman amca sakın ha!
Emret ne dersen yapalım ya. <laughs>
Ne dediniz de yapmadık.
Bundan tezi yok, bu kız evlenecek.
Oh, ne ala!
Bu eve namusu, iffeti yerinde bir damat girecek. Yoksa benden zırnık yok, işte bu kadar.
Ama amca bey, şu anda kızıma layık bir damadı nereden bulabiliriz?
Lan ben bulacağım!
Bakalım kızımız beğenecek mi sizin bulduğunuzu?
Beğensin beğenmesin, evlenecek. Yoksa defolun buradan! Var mı itirazınız?
Yok canım!
Yok!
İyi ama kime vereceksiniz beni?
Eşittim oğlum Abdi, kızımı sana veriyorum.
Bana mı veriyor?
Evet, sana veriyorum, kabul mü?
Bana bir şeyler oluyor, bayılacağım.